Çıkmaz abi, çıkma. Bence de çıkmaması lazım. Ben tepkiyi anlıyorum ilk öncelikle. Kerem Aktürkoğlu transferi için. Anlamıyor değilim. Bu arada Kerem Aktürkoğlu transferine ben de sıcak değilim. Haberiniz olsun. Neden sıcak değilim? Fenerbahçe'ye zamanında etmiş olduğu küfürden dolayı sıcak değilim. Lakin bizim taraftarın her zaman olduğu gibi yine atladığı konular var. Şimdi bizim taraftarımız, taraftar tepki göstermekte bu transfere haklı, istememekte haklı. Bunların hiçbirine lafım yok. Şimdi iyi güzel hoş. Farz edelim ki yönetim gitti bu çocuğu aldı getirdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yok Twitter'da abuk subuk yazılar, ben ıslıklayacağım cart curt. Ya oğlum, sen tepkiyi yönetimine göstereceksin ya. Ya senin şu anda sana katkı vermek zorunda olan ve katkı vermek için getirilen bir adamı ıslıklama şansın var mı lan senin? Sen bu sene de şampiyon olamazsan sen ne olur biliyor musun? Kerem'i ıslıklayacakmış. Tamam, ben de istemiyorum. Kerem keşke gelmeseydi. Keşke başka bir adama gidilseydi. Ben de rahatsızım transferden. Ama farz edelim ki yönetim bu çocuğu getirdi. Senin bunu ıslıklama gibi bir şansın yok koyayım. Sen bu çocuğa destek çıkmak zorundasın ya. Sen madem bu çocuğa bu kadar büyük paralar verildi. Yani var. İyi ıslıkla. Tamam ıslıklayın ama koyayım. Islıklamazsanız adam değilsiniz. İnşallah 20 sene daha böyle bir Galatasaray hegemonyası gelir. Tamam mı? Aradaki kadro değeri böyle 600 milyon olur koyayım. Bayern Münih, Borussia Dortmund gibi olursun. O zaman sakın ağlama. Sakın ağlama o zaman. Öyle olmuyor, şampiyon olamıyoruz. Yapı mapı cart curt börek. Sakın ağlama o zaman. Bak kardeş, tekrar ediyorum. Ben de Kerem'i istemiyorum. Bak abicim. Bak abim. Kıymetli büyüklerim, sevgili kardeşlerim. Şu konuda hemfikiriz. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe formasını giymesini hiçbirimiz istemiyoruz. Doğru mu? Bu konuda hemfikiriz. Lakin yönetim gidip bu çocuğu alıp getirdiyse büyük de bir para verecekler buna, bonservisine.
S, S, bekleyeceğiz. Beklemek zorundayız. Katkı vermesini beklemek zorundayız. Zaten Kerem de çıkıp ha şöyle olur şimdi bak bunu konuşalım. Lig başlar, Kerem mi sakatlanır? A koyayım ilk 10 hafta yok. 12. hafta gelir ya gibi oynar 14. Tabii ki. Çok ayrı bir şey. Bak bunları konuşalım. Bak bunlar ayrı şeyler. Ama şu anda Fenerbahçe'nin Kerem gelirse şimdi Allah aşkına yani futbolu bilen herkese soruyorum. Bildiğimiz standart olan Kerem Aktürkoğlu geldi. 15 gol 15 asist yapmaz mı bu ligde? Soruyorum size. Yapar mı yapmaz mı? Bak şey karakterini ıvırını zıvırını konuşmayalım. Hani yok öyleydi de Fener'e küfür etti de yapar. Değil mi? Fenerbahçe'nin şu an böyle bir oyuncuya ihtiyacı var mı? Kesinlikle var. Şimdi elimizde bir İrfan var mesela ama İrfan'ı biliyorsun. Yani şimdi müthiş bir İsmail Kartal dönemi. Geçen sene çocuk şans bulamadı. Ivır zıvır. Zamanında şans bulup da kötü oynadığı günler olmadı mı? Oldu. O yüzden şu anda Kerem transferini daha transferin başında ıslıklamaya başlarsan, daha o çocuk sahaya ilk çıktığında ıslıklamaya başlarsan eğer, bu hiçbirimizin faydasına olmaz abi. Bak tekrar ediyorum. Burada yani söylediğimi anlamayan var mı bilmiyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu hiçbirimiz istemiyoruz abi. Bu konuda hemfikiriz. Çünkü niye adam Fenerbahçe'yi küfür etmiş ama koyayım. Şampiyonluk kutlamasında. Hani diyeceğim ki ulan alkolün etkisiyle etti ıvır zıvır, bu çocuk namazında niyazında 5 vakit namaz kılıyor ama koyayım. Yani alkollü olma ihtimali de yok. Etmiş bunu. Bunu etmiş. Zafer sarhoşluğuyla börekle beni alakadar etmiyor bu mevzu. Fener'e edilmiş bir küfür var ortada. Sen Fenerbahçe küfür falan edemezsin. Çok ayrı mevzular bunlar. Ama bizim yönetimimiz, zaten bizim de yönetim böyle müthiş hamleler yapmasıyla bilinir. Taraftarın her zaman gönlüne su serpmesiyle bilinen bir yönetimimiz var. Müthiş böyle hamleler yapar ki koyayım oh deriz bu sene galiba oluyor. Yani gidip bu çocuğu, bu kadar kırılgan bir çocuğu, bu kadar asabi, birikmişi olan bir taraftarın önüne bu çocuğu getiriyorsa da abi şampiyon olmak istiyorsak, eğer Galatasaray'ın Bayern Münih olmasını istemiyorsak Yani yapılacak bir şey yok. Ya bir de şöyle bir gerçek var. Şimdi sosyal medyanın bir gerçeği daha. Arkadaş, şimdi burada rüzgar yapan herkesi görüyorsunuz. Şimdi kıyamet kopuyor. Özellikle fenomen hesaplardan çok fazla saldıran var. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Ligin birinci haftası başladı. Kerem 1 gol 2 asist. İkinci hafta Kerem 2 gol. Üçüncü hafta 3 asist. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sitede bir edit dönmeye başlar. Bak sitede bir edit dönmeye başlar. Zannedersin ki Kerem Aktürkoğlu yani koyayım rahmetli Selçuk Yula zannedersin bak. Oğuz Çetin zannedersin. Tuncay zannedersin. Alex zannedersin. Ya bu işler böyle ya. Ya bu işler böyle arkadaş. Kimse kimseyi kandırmasın. Fenerbahçe başarıya aç bir camia. Yani çok büyük bir özlem var. Şampiyonluğa, başarıya çok büyük bir özlem var. Taraftar zaten tepkili. Galatasaraylılara diyeyim ki işte kim Dzeko kapıştı. Bir de Dzeko kavga ettiğini düşün. Koyayım Galatasaray'a sövdüğünü düşün. Galatasaraylılara bugün de ki ulan Osimhen Allah korusun sakatlandı. Icardi'nin tekrar bacağı gitti. Dzeko gelecek 50 tane atacak bu sene. Bak Galatasaraylıların hepsi çok da s***de ya, buyursun gelsin, başımızın üstünde yeri var. Niye? Yani çünkü bak al chat'i oku. Bak chat'i oku. Ya siz abuk subuk şeyler de boğuluyorsunuz ya. Oğlum Berke'nin Galatasaray'a dedikleri ıvırları zıvırları adamlar Galatasaray Eyüp maçından sonra Berke koyayım haftanın kalecisi seçildi. Adamlar gelsin özür dilesin ya, sıkıntı yok, Muslera'dan sonra geçsin kaleye dediler ya. Yani inanılmaz şeylere takılıyorsunuz beyler. Şampiyonluk böyle gelen şeyler değil ya. Hala Kerem'i istemiyoruz. Oğlum bak anlatamıyorum. Kerem'i aklı selim hiçbir Fenerbahçe taraftarı yani biraz duygusallığı olan kimse istemez. Kerem'i ben de istemiyorum. Lakin bu çocuğu yönetim getirdiyse yani şansımız yok. Ne yapacaklar? Kerem'in üstüne sen şöyle bir şey mi bekliyorsun? Kerem geldi 25 milyon euro bonservis verdin. Bir 35 daha verip birini daha mı alacaksın? Yo, Kerem oynayacak.
Ya o yüzden başka şansın yok ki. Yani umarım anlatabilmişimdir. Umarım kendimi açıklayabilmişimdir. Ha, şimdi şöyle yazanlar var. Görüyorum Twitter'da. Biz ıslıklayacağız. İşte stada geldiği ilk günü siz bilirsiniz. Siz zaten Kerem'de de bir mental var. Plastikten koyayım. Yanında osursan nem kapar. Yanında böyle okkalı bir osur. Aa bu beni sevmiyor galiba der, küser. Heh, yapın abi. Yapın bir de Fenerbahçe'ye böyle bir 25 milyon euro daha girsin böyle koyayım. Ha, ıslıklayın abi. Islıklamak, protesto etmek Fenerbahçe taraftarının hakkı mıdır? Hakkıdır koyayım. Bir de bir ıslıklayın böyle. Daha iyi çocuk ilk topu daha ayağa dokunmadan böyle bir çöksün. Fener'in bir 25 daha versin. 4 yıllık imzalarsın. 4 yılda maaşını da ödersin. Bir de öyle girsin Fener'e. Sonra sezon sonu Galatasaray ama Galatasaray Sivas maçında hakem hatayı yapı ya.
Adam, adam.
Yapın abi. Yapın, özgürsünüz. Bu s**timin dünyasında tek Fenerbahçeli ben değilim ki. Benim gibi milyonlarca insan üzülüyor. Yapın koyayım, ıslıklayın. Siz bilirsiniz. Çocuğun mentali kağıttan ya koyayım. Kağıt kağıt. Bildiğin A4 kağıdından çocuğun mentali. O çocuğu ıslıklarsan o çocuk el ayağına dolaşacak, küsecek. Bir de zaten bir 15 Cengiz'den girmiş. Bir de bir 25 daha girer. Sonra seneye şey yazarsın. Ya böyle koçta para yok muydu? Transfer niye gelmiyor? Siz bilirsiniz. Tercih sizin. Islıklayabilirsiniz. Islıklamak bir tercihtir. Fenerbahçe taraftarındır. Siz bilirsiniz. Islıklamak bir tercih. Ama şunu unutmayın. Kerem'deki yani ne Dzeko'da Dzeko dediğin adamı ıslıklıyordun yine oynuyordu. Tadic'i ıslıklıyordun yine oynuyordu. En-Nesyri bile kafasını kaldırdı amına koyayım. Ama sen Kerem'i ıslıklarsan Kerem ertesi gün antrenmanda yemeğe inmez. Ben sana söyleyeyim. Öyle küser. YouTube kamerası flash patlatır, kameraya bakmaz. Taraftar tribüne çağırır, gelmez. Sen bilirsin, yap. Yap. Sonra aa bize 25 girdi. Aa. Ah, nasıl çıkacak bu? Sonra bir şey olmaz. Canını sıkma. Kerem Aktürkoğlu bu. Bir sonraki sene maaşının yarısını Başakşehir karşılar. Heh. Dinle beni dinle. Bir sonraki sene maaşının yarısını Başakşehir karşılar. Altı mı alıyor? Üçü yine senin gözüne girer. Zaten 25 bonservis vermişsin. Orada bir s**mişsin. Kadro formasyona hiç uymuyor. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Kanada attığın zaman Kerem'i alır gider. Aa! Sadece üçlü oynayacağını düşünme sen. 4-3-3 de bir tercih bu sene.
Asensio varken ben Kerem'i istemem. Ya ben seninle aynı noktada değilim burada. Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Peki çok güzel yazıyorsunuz bu arada. Yazdıklarınızı okumaya çalışıyorum da. Bir şey söyleyeceğim çok kısa. Sonra yine tartışalım. Kerem dedi ki ananı bu çocuk sosyal medya kullanıyor. Bu çocuk dağda yaşamıyor ama koyayım. Bu çocuk Portekiz'den gelecek. Elinde telefonu, Instagram'ı, Twitter'ı var bu çocuk. Bu arada bütün futbolcuların Twitter'ı var, haberiniz olsun. Fake hesap kullananlar var, resmi hesabı olmayanlar. Neyse. Kerem kafaya koymuş. Ananı taraftar tepkili ama. Ya ben a**ına koyacağım bu ligin ya. Galatasaray'da zaten iyiydim. Benfica'da iyice piştim. Şampiyonlar Ligi ıvır zıvır. Kim bir gideyim de oraya. Şu Fener'i de şampiyon yaparsam ulan benden iyi Türk yok. A**ına koyarım ortalığın. 11 yıldır şampiyon olmayan Fener'i de bir şampiyon yaptım mı? Sikerim falan filan böyle öyle tripte Kerem. Kafaya kodlamış farz edelim. Sen geldin çocuğu burada iki maç üst üste bir ıslıkladın. Kerem Aktürkoğlu oldu sana Kerem Aktürk kızı. Hı. Topu her ayağına aldığında ıslıkladın. Sonra ne yapacağız? Adam, adam. Sonra ne yapacağız? Sağ ol Zeldek, sen de seviliyorsun. Ya abi ya koyayım tam tersi olursa o zaman ıslıklayacağız. Islıklayacağız. Kerem baktık tatile geldi koyayım ki sanmıyorum. Kerem futbol karakteri olarak. Bak şahsi karakterinden bahsetmiyorum, insani. Futbol karakteri olarak öyle bir çocuk değil. Kerem baktık lay lay lomda. La hayırdır koyayım. Beyler bugün Fener'de en sevdiğiniz oyuncu kim? Benim Duran olacak gibi ama şu anda Fred. Ben Fred'i çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Çünkü mücadele ediyor. Koşuyor koyayım. Kötü oynasa da mücadele ediyor Fred. O yüzden Fred'i çok severim ben. Zamanında da Alex'ten önce de Tuncay'dır benim. Kötü oynasa da mücadele ederdi. Koşardı a**ına koyayım. Ben Serhat Akın'ı da çok severdim. Koşuyordu o da çünkü. Ben koşan adamı, mücadele eden adamı severim ben. Tamam mı? Adam, adam. Stratejik açıdan onu ilk haftalarda desteklemeliyiz. Baktık olmadı, mentalini çökertmeliyiz. Bu kadar ya. Ya bu kadar koyayım ya. Çok basit ya. Çok basit ya. Geldi, katkı veriyor. Hop. Hoş geldin Kerem. Kerem zaten 5. hafta bir maç sonu. Ya taraftara da çok teşekkür ediyorum. Geçmişte de böyle şeyler oldu. Ya gaza geldik. Camianın içindeydik. Ya benim zaten çocukken hangi takımlı olduğumu biliyorsunuz. Ya oldu öyle oldu öyle gelişti. Pişman mıyım? Çok pişmanım. Yapmamam gerekiyordu. Falan filan. Ya oldu bitti gitti hadi koyayım ya.
Hadi dayı hadi s**eyim ya. Beyler bak chat'e daha demin bir kardeşim çok güzel bir şey yazdı. Top oynarsa vezir olur, oynamazsa rezil olur. Bu kadar. Bu kadar ya, çok basit. Çok basit. Tamam mı? Oynamaya geliyorsa eyvallah kardeş. 3-5 hafta at gollerini, asistlerini yap, mücadeleni görelim. Mesela a**ına koyayım. Topu kaptırdık, kontraya çıktılar. A**ını s**eyim. En sondan kanattan kaptır, yat a**ını s**eyim. Çift atla birinin ayağına. Onu görelim. Tamam ya. Ya zaten Fenerbahçe'nin en büyük sorunlarından biri bu değil mi abi? En büyük sorunlarından biri bu değil mi? O yüzden <clears throat> İrfan var. He, İrfan sağ çaprazdan a**ına koyayım ters kademeye girene kadar devre arası oluyor sezon. İrfan oradan oraya İrfan varmış. İrfan öyle 75 metre bir depar atarsa ne Adele kalır ne bir şey kalır İrfan'da, haberin olsun. Bissouma'dan niye buraya düştük? Ahmetçim bir alakası yok Bissouma transferiyle bunun. Yani mevki olarak ne alakası var Bissouma ile Kerem'in? Bissouma'nın yerine de adam aranıyordu. Kerem'in yerine de adam aranıyordu. Solda aranıyordu. 6-8'de aranıyordu. Bir şey söyleyeceğim. Saviyen maçı. Galatasaray 1-0 öne geçti Osimhen. Çıktı Kerem 2 tane koydu. Ne yapacak? Aa tüy kaka Kerem, Allah seni kahretsin. Niye geldin? Yuh, falan filan mı? Yok ya. Ya. Ha. Ha. Gerçek Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Bu transferde artık işimize düşen Kerem'i desteklemektir. Ya abi her transferde öyle. Her transferde öyle. Bu tarafta Emre geldi. Bak o zamanlar transfer böyle sosyal medya falan yok. Emre geldi. Sağımızdaki solumuzdaki bütün ben gidiyor. O zamanlar çocuğuz 16, 15-16 yaşında. Ya Emre geldi. Bu karaktersizi kim aldı? Azize yazıklar olsun. Bu karaktersizin burada ne işi var? Bu burada ne işi var? Bunu bu takıma getireni koyayım.
Şimdi lan Emre olmaz. Koyayım, en son başarıların hepsi Emre Belözoğlu'yla senin. Lan çarşı çıktı lan Burak Yılmaz'ı istemiyoruz diye açıklama yaptı sosyal medyadan. Ya Burak Yılmaz geldi koyayım iki maçta 3 taneyi bir koydu. Kral Burak, Kral Burak. Ya bu işler böyle koyayım ya. Bak ben ortamı yumuşatmaya falan çalışmıyorum. Benim öyle bir derdim yok. Keşke Kerem'in yerine o Fransız çocuk alınsaydı. O Fransa'daki o Gesan, ben onu çok istiyordum. Çok iyi adam o. Onun o transfer haberleri düştü. Hayatımda ilk kez oturdum bir futbolcunun tekrar iki tane maçını izledim. O çok iyi adamdı o koyayım. Keşke o olsaydı. Ama olmadı yani. Demek ki bunu alabiliyorlar.
Adam, adam.
Mert Hakan ile kavga etmişti Kerem, nasıl olacak? Ya beyler ben size nasıl olacağını söylüyorum. Çok basit. Çok basit. Nasıl olacağını size söylüyorum. İki tane seçenek var bu işte. Bir tanesi %80 ihtimal, bir tanesi %90 ihtimal, bir tanesi %10 ihtimal. İki tane seçenek var. Ali Koç diyecek ki eğer bu transfer gerçekleşirse Kerem transferi. Bak çok basit. Çok basic. Mert gel kardeş. Ya bak böyle böyle Kerem'i getirdim. Ya zamanında şöyle böyle oldu. Ama benim şampiyon olmam lazım. Yani ben onun için geldim getirdim Kerem'i. Senden ricam ya istemesen de aynı takımdasınız artık. Yarın sabah bir poz ver. Geç kameranın karşısına. Sosyal medyaya atalım. Biraz durulsun. Bu birinci ihtimal, kuvvetli olan ihtimal. İkinci ihtimalde şu. Mert der ki hayırdır başkan ya koyayım. Bir dakika ya. Bu adam küfürleştim ben bu adamla, ben bununla yüz yüze gelmem. Peki der başkan. Ben bu adama bu kadar para verdim, kusura bakma Mert. Allah yolunu açık etsin, bir kontrat feshi. Nasıl olacağı cevabı bu. Bu soru nasıl olur, nasıl olurun cevabı bu. Ki bence Mert Hakan öyle bir şey demez. Bir poz verilir beraber devam edilir. <clears throat> Yani bu işler böyle abi. Burak Yılmaz. Ya Tümer Metin geldi ya. Lan Gökhan Gönül gitti. Benim Fenerbahçeliliğimden şüphe edenler var. İnanamıyorum diyen adam Beşiktaş'a gitti, imza attı ya. 5 ay sonra. Lan Luis Figo gerçeği var ya. Adama sahada kafası atıldı koyayım. Beyler futbolda bunlar var.